Söz sırası Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Alparslan Türkeş'te. Buyurun Sayın Türkeş.
Sayın Başkan, sayın konuk parlamenterler, değerli milletvekilleri, televizyonları başında bizleri seyreden sevgili vatandaşlarım. Bugün Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 75. yıl dönümünü kutlamaktayız. Çocuklarımıza ve geleceğe emanet edeceğimiz milli egemenliğimizin, bu kutsal varlığımızın önemini bir kere daha hatırlamak 1995 yılı Türkiye'si için bir gerekliliktir. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluşunda Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesini yapmış kutsal bir çatıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Büyük Millet Meclisi bugüne kadar büyük hizmetler vermiş, önemli görevler yerine getirmiştir. Milli egemenlik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tecelli etmektedir. Demokrasinin ve milli egemenliğin temel kurumu Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yüce Meclisimiz üzerine düşen görevini yürütmeye ebediyen devam edecektir. Sayın milletvekilleri, bu kutsal çatıyı korumak, kollamak öncelikle bizlerin görevidir. Bu görevde yanlışlarımızı düzeltmek, eksikliklerimizi tamamlamak ne kadar önemliyse, demokrasi düşmanlarının planlı bir şekilde meclisimizi yıpratma eylemlerine karşı da tedbirler geliştirmek o kadar önemlidir.
Meclisimizin itibarına gölge düşürecek yayın ve beyanların gerçekleşmemesi için demokrasiden yana olanların üzerine düşen görevleri vardır. Meclisimizin itibarı milli iradenin itibarına eş değerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi her şeyden önce demokrasi aşıklarının kurduğu ve yaşattığı bir kurumdur. Bütün meselelerimizi, milletimizin içinde bulunduğu bütün dertleri demokratik bir çizgide halledebilmemiz, bunlara çözümler bulabilmemiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında el ele birlikte çalışmakla mümkündür. Bugün gerçekten çok önemli dertlerle karşı karşıyayız. Cehalet ve geri kalmışlık bizim en büyük düşmanımızdır. Bunun için milli eğitim öncelikle ele almamız gereken bir meselemiz olmalıdır. Bilinmelidir ki her işin başı insan ve onun eğitimidir. Marksizmin çöküşünden sonra dünyada ve ülkemizde esen hakim rüzgar serbest piyasa ekonomisidir. Demokrasiyle de özdeşleştirilen serbest piyasa ekonomisinin iki büyük zaafı hür siyasi ve ekonomik düzeni tehdit etmektedir. Hükümetlerin ve aydınlarımızın bu konularda tedbirler üretip tatbik etmeleri kaçınılmaz görülmektedir. Bu iki büyük zaafın birincisi milli gelir dağılımındaki adaletsizliklerle bölgeler arası gelişmişlik farklarının giderek büyüme istidadı göstermesidir. İkincisi ise serbest piyasa ekonomisinin birinci temel unsuru olan kar müessesesinin toplumsal değerlerimizi ve ulus bilincini sarsması ve yıpratmasıdır. Bu iki büyük sorun dikkate alınmaz ve tedbirler geliştirilmezse 21. yüzyıl bir kargaşa ve kavga yüzyılı olarak yarınlarımızı karartır. Savaşların hüküm sürdüğü, milyonlarca insanın öldürüldüğü, kan ve gözyaşlarının bitmediği 20. yüzyıl, 21. yüzyıla girerken hiçbir menfi miras taşımamalı, götürmemelidir.
Türkiye bu noktada en kısa zamanda problemlerini çözerek 21. yüzyıla hem milleti ve hem de dünya için bir umut, bir öncü ülke olmalı ve kendi mührünü insanlık tarihine bir kere daha vurabilmelidir. Türkiye'nin öncü bir ülke olması milli birlik ve beraberliğimize bağlıdır. Bugün ülkemizde mevcut olan hayat pahalılığı, işsizlik, sosyal ve kültürel sorunların yanı sıra bütün bunlara endirekt de olsa büyük tesiri olan bölücülük, milli birlik ve beraberliğimizi tehdit eden en önemli problemimizi teşkil etmektedir. Bölücülüğün hangi boyutta olduğu hepimizce malumdur. Bu arada silahlı bölücü çetelere karşı mücadelesini kahramanca yürüten ve şu anda da Kuzey Irak topraklarında ayrı bir gayret içerisinde bulunan silahlı kuvvetlerimizi, emniyet mensuplarımızı ve bütün devlet görevlilerimizi kutluyor. Şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Devletimizin çetelere karşı yürütmüş olduğu bu meşru savunma hareketi sürerken PKK'nın siyasi kanadını teşkil eden ve ideolojik mücadelelerini yürüten kişilere karşı yıllarca süren duyarsızlık ve dikkatsizliği hatırlatmak isterim. Bu hususta hepimiz daha uyanık olmaya mecburuz. Federasyonu tartışalım, siyasi çözümü görüşelim, düşünce hürriyeti, Kürtçe eğitim ve televizyon gibi tekliflerin arkasında ülkemizi bölmek isteyen güçler ve merkezler vardır. Bu tür tekliflere hangi değerler kılıfında sunulursa sunulsun iltifat etmemek, kıymet vermemek lazımdır. Önce şu terör ve bölücülük akımları Türkiye'de yok olsun. Ondan sonra her şeyi kendi aramızda oturup konuşabiliriz. Özetle milli birlik ve beraberliğimizi zedeleyecek, birbirimize olan saygı ve kardeşliği gölgeleyecek hiçbir şeye müsaade etmemeliyiz. Sayın milletvekilleri, nüfusu 60 milyonu geçen Türkiye'de devlet-halk ilişkileri çağın gerektirdiği ölçüde ve gelişen şartlara göre işlememektedir.
Milletimizin memnun olduğu devlet kapısı yok denecek kadar azdır. Yine halkımızın yargı ile ilgili ciddi şikayetleri mevcuttur. Bütün bu gerçekler devletin yeniden yapılanması mecburiyetini doğurmaktadır. Devletimiz kuruluş ve işleyiş amacına uygun olarak halkımızın ihtiyaç ve istekleri dikkate alınarak yeniden organize edilmeli ve eleman istihdamı da aynı paralelde yeniden düzenlenmelidir. Özelleştirme politikası neticesinde ekonomik faaliyetlerden uzaklaşmaya başlayan devletimizin özel sektörle olan ilişkilerine de yeni bir boyut getirmesi şarttır. Milletler arası ve dünya firmaları arası ciddi ekonomik yarışın hakim olduğu günümüzde Türkiye'nin muhakkak Türk markalarının dünyaya yayılması noktasında yeni bir stratejiyi uygulamaya koyması kaçınılmazdır. Sayın milletvekilleri, kıymetli konuklar, aziz vatandaşlarım, adaletin hüküm sürmediği bir ülke sıkıntılardan kurtulamaz. Her sahada, her faaliyette adaletin hakim olmasını sağlamak icraat noktasında olanların temel görevidir. Bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasama organı olarak büyük görevler düşmektedir. Hukukun üstünlüğünü sağlayacak olan kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın hepimize kutlu olmasını diliyor. Sevgili yavrularımıza güçlü, lider bir Türkiye bırakma, sevginin, barışın, kardeşliğin, hoşgörünün ve adaletin hüküm sürdüğü bir ortam emanet etme yarışında bu göreve talip olanlara başarılar diliyorum. Hepinizi sevgi saygılarla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Türkeş.